İbadetin şahsi kemalata sebep olduğunun izahı. İnsan cismen küçük, zayıf ve aciz olmakla beraber hayvanattan addedildiği halde pek yüksek bir ruhu taşıyor ve pek büyük bir istidada maliktir ve hasredilmeyecek derecede meyilleri vardır.
Tamam. Şimdi insan bir kere hayat itibarıyla canlılar grubuna girer. Biz masnuatı nasıl ayırıyoruz? Canlılar ve cansızlar. İnsan burada nereye girer? Canlılar grubuna girer. Canlılar grubu içerisinde Cenab-ı Hak bir tasnifat daha yapmıştır. Değil mi? Bitkiler de canlıdır ama hayvanlar onlardan ayrılır. Niye? Hayvanlar ruh sahibidirler. Bitkilerde can vardır, hayat vardır, ruh yoktur. Onlarda kanun vardır. Hissi olmayan kanunlar. Mesela mahiyet hayvana intikal etti mi ruh devreye giriyor. Bitkilerden daha ileri, daha kaliteli bir hayat standardı. Sonra Cenab-ı Hak hayvanlardan değil mi, insanları ayırmış. Akıl vermiş, akılla Cenab-ı Hak insanları hayvanlardan ayrılmış. Bir kategori daha açmış. Bak bu defa biz akıl itibarıyla insanların içerisinde bulunmuş oluyoruz. Yani canlılık itibarıyla bütün zihayatlarla beraberiz. Ruh sahipleri açısından baktık mı hayvanlarla kardeşiz. Akıl noktayı nazarından baktık mı insanlarla kardeşiz. İman noktayı nazarından baktık mı müminlerle kardeşiz. İmanın içerisinde ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz doğru istikamet, istikametli yolda gidenler açısından baktık mı Allah bize bir merhale, bir imkan, bir nimet daha nasip etmiş. Yetmemiş. Onun da içerisinde ahir zamanda böyle bir davaya muhatap etmiş. Risale-i Nur gibi eserden istifadeyi lütfetmiş ve biz bugün okuyup bak bundan istifade ve istifade etmeye gayret gösteriyoruz. Bütün bunlar bizim bir nevi boğazımızda ve boynumuzda birer mücevher gerdanlık gibidir. Hepsinin hamde, şükre, iltifata ihtiyacı var. Biz de buna muhtacız arkadaşlar. Şimdi o halde insanların hayat mertebesine bakıldığı zaman hele mümin olursa diğerlerinden müthiş bir farklılık ortaya çıkıyor. Bak mesela bir de etrafa ve çevreye umumiyet açısından, keyfiyet açısından meseleyi değerlendirirsek şöyle bir örnek daha verelim buranın iyi anlaşılması için. Bitkilerin hayat mertebesi o kadar basit, o kadar seviyesi düşüktür ki bir bitkinin istediğin yerini kes, biç, al, meyvesini kopar, zerre kadar acımaz. Azap çekmez, ızdırap duymaz. Niye? Hayat mertebesi çok düşüktür. Onlar öyle ağır ve zor işlerde kullanılacak ki Cenab-ı Hak onlara bir hayat mertebesi vermiş, onunla onları tatmin etmiş, İstediğimiz gibi onlardan istifademizi yaparız. Izdırap duymazlar, değil mi? Sıkıntı çekmezler, canları yanmaz. Kullanım alanlarına göre hayat mertebesi. Gelin hayvanlara. Hayvanlar affedersiniz, bitkilerden kademe olarak ileridir. Ruhları vardır çünkü.
Canları, hayatları merhale olarak bir ileriye gitmiştir. Şimdi hayvanlar da mesela kendisini, yavrusunu, belki arkadaşını korur da sülalesini koruyamaz. Irkını koruyamaz. Başka hayvanla ilgi ve alakası yoktur. Onlarla münasebeti kesiktir. Onların da hayat mertebeleri bitkilerden ileri. Bak, bitki kendini koruyamıyor ama hayvan kendini koruyor. Yavrularını koruyor. Bir şey oluşturuyor, koloni oluşturuyorlar değil mi? Bir aile sülale olarak kendilerini muhafaza ediyorlar ama düşmanlarından. Başka ırktaşlarına veya başka grup hayvanlara faydaları dokunmuyor. Onlarla irtibatları kesik. Ama gelin insana, kendisini koruyor, ailesini koruyor, akrabalarını koruyor, dindaşlarını koruyor, meslektaşlarını koruyor. Yetmiyor. Hayvanları da koruyor. Yetmiyor, insanlar bitkileri de koruyor. Ekolojik denge itibariyle dünyayı harap etmeyelim, başımıza yıkmayalım diye hayat alanını, hayat standardına dikkat ediniz ki bütün kainatı ilgilendiriyor. Bakın insanın çeperine, yetenek ve kabiliyetlerin gittiği yerlere dikkat ediyor musunuz? Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği hayat seviyesiyle diğerleri arasında ne kadar fark var? Bir de bu işin içine iman girerse, bu defa o iman sayesinde o mümin ebedi alemlerle, vücubi alemlerle, Cenab-ı Hakk'ın zat, sıfat, esma ve şuunat alemleriyle, meselenin melekut cephesiyle, hadisatın batini veçeleriyle, muhteva mananın gizlediği sırlı hakikatlerle insan irtibata geçiyor. Çok akıllı insanların düşünemediği, giremediği alanlar onun ihata alanına giriyor. Oradan da istifade ediyor. Ebedi hayattan medet umuyor. Arkadaşlar, müminin hayat standardını görüyor musunuz? İşte adeta o mümin içerisinde kainat sıkıştırılmış bir çekirdek. Öyle bir çekirdek ki kendinde olan kainatta yok. Kainatta olan o müminde vardır. İnsan büyük bir alemdir. Kainat küçük bir insandır. Cenab-ı Hak alemi yani toplamış, dürmüş, sıkmış, bir damla damlamış. O damla insandır. Hassaten de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şimdi böyle bir insanı ayakta tutan bir iman. İnsan ayakta tuttu mu kainatı da ayakta tutuyor. Onunla Cenab-ı Hak arasında iman bir münasebet sağlıyor. O münasebetin arkasından Allah'ın rızasını kazanma adına o insan hayatı boyunca ibadetle, değil mi, bir vazife ifa ediyor. İbadet neydi? Allah'ın emrettiklerini yapmak sevgiden dolayı. Cenab-ı Hakk'ın nehyettiklerinden kaçmak korkudan dolayı. Biz buna takva diyoruz. Seviyoruz Rabbimizi. Emrettiklerini baş tacı, kul olarak yapıyoruz şevkle, lezzetle, keyifle, içimizden gelerek, samimi bir şekilde. Yasaklarından kaçıyoruz. Niye? Korkuyoruz Rabbimizden. İkisi de bizi ne yapıyor? İmanımızı kurtarmada hudut teşkil ediyor, kale teşkil ediyor ve bizi cennetle müjdeliyor.